Tırda steak yapacağız. Gördüğünüz gibi iki tane steak var. Antrikot kısmından tabii ki. Ya hastasıyız. Üf.
Ay.
<laughs> Sen istersen dik ol. Şu nedir ya? Abi bu nedir ya? Baba bu ne ya?
Şafak Sezer gibi konuşuyorsun.
Beni bitirdin be. Bizi bitirdin be oğlum. Nasıl gözüküyor?
Aşkım ben hiç daha yiyemedim. Canımı nasıl çektirdi şu an anlatamam.
Hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün harika bir video çekiyorum. Ne çekiyorum? Tırda steak yapacağız. Nasıl yapacağız? Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Çok keyif alıyorum böyle şeylerle uğraşırken. Sevgili eşim yanımda.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
O da salata yapacak. Bir yandan da pilavımız oluyor. Gerçi pilava gerek yok ama o pilav istediği için
Evet, biraz da olsa.
biraz pilav yapacağız. Şimdi kafa kamerasına geçeceğim. Kafama takacağım kamerayı. O şekilde görüntü alacağım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane steak var. Antrikot kısmından tabii ki. Burada da bir kuşkonmaz var. Ben kuşkonmazı seviyorum. Steakle beraber çok güzel gidiyor. Kekiğimiz var. Deniz tuzumuz var. Karabiberimiz var. Sıvı yağ var. Tuz var. Evet. Şimdi ilk önce air fryer'ımızı, bu arada air fryer'da yapacağım çünkü tırda başka bir şeyle yapamam. Hani her yer duman altı olur. İlk önce bir ısıtıyoruz. Direkt şuradan air fryer start yapacağım. Aynen o kendi kendine ısıtsın. Steak'imizi şöyle alalım. Şimdi bir tanesini alıyorum şuradan. Şu şekilde. Umarım güzel gözüküyordur. Kamera alta bakıyor biraz. Heh, tamam. Şimdi bunu şey yapmadan aslında biraz suyunu almamız gerekiyor. Şöyle peçeteyle koymadan. Ben çok fazla steak videosu izliyorum böyle YouTube'dan. Acayip güzel videolar var ve devamlı aynı videoları tekrar tekrar izliyorum. Çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum.
Bu benim gecenin üçünde iştahımı kabartıyor.
Yani hastalık gibi, böyle şaka gibi. Şimdi bunu böyle yaptığımıza göre güzel bir yağlıyoruz. Bu arada eldiven takabilirsiniz. Ben eldiven takmıyorum. Sıvı yağ ile. Sıvı yağının sebebi de daha iyi ateşi bir an önce içine hapsetmesiymiş. Aslında bu normalde döküm tavada oluyor ama benim şu an burada öyle bir imkanım olmadığı için ben air fryer ile yapacağım. Her yeri de batıracağız. Batırmadan önce şu tuz, karabiberi atalım.
<laughs> Batırma tabii.
<laughs> Aynen. Aslında yağ iyice dökeyim. Bir daha yağ ile işim olmasın. Çünkü diğer ete de yağ bulaştıracağım. Aynı şekilde bunun da yağlı tuzlu bir şekilde yapacağız. Şimdi buna biraz şey yaptıktan sonra kekimizi koyalım.
Senin bundan sonraki ismin Kobet olsun.
Kobet.
Kobet.
<laughs> Tuzumuzu koyalım şöyle. Tamam. Biraz da karabiberimizi koyalım.
Tırda bence en çok bu kadar uğraşan belki de bizizdir <laughs> ama yani.
Bilmiyorum artık. Şimdi bunun mevzusu arkadaşlar, normalde döküm tavada yapıyorsanız döküm tavadaki olay tamamen tavayı ısıttıktan sonra koyuyorsunuz, cız ediyor. İşte toplamda bazı şeyleri var, işte şekilleri var da şu an burada onu gösteremeyeceğim. Ama ben tırda nasıl yapıldığını göstereceğim. O da tuz, karabiber ve kekik kullanıyorum. Başka şeyler de kullanılıyor ama benim için bunlar yetiyor, bizim için.
Sarımsak gibi galiba değil mi? Böyle sarımsak.
Aynen. En sonunda tereyağıyla da yapıyorlar ama biz tereyağı falan kullanmayacağız.
Onlar zaten klasik bütün yemeklere tat katan.
Hı. Şimdi air fryer ısındı. Bunun arkasını iyice yağlamam lazım. Aslında bunu şununla da yapabilirim. Çok elimi bulaştırmayayım. Evet. Şöyle. Üf.
Kekiğini bol yapsaydın çok güzel olurdu.
Atayım biraz daha, bu seninki.
At at, ben severim baharat.
İlk Tamam. Biraz daha. Hanımımız kekik istiyor.
<laughs> Ay nasıl hoşuma gidiyor şu an.
Hemen.
<laughs>
Evet. Buraya da biraz kekiğimiz az olmuş.
İlgi alanın olunca ne güzel yapıyorsun.
Ya hastasıyız. <laughs> Ya seviyorum ya. Evet, şimdi airfryer'ı durduralım. Gayet iyi. Steam'imiz hazır. Airfryer'ımız da sıcak. Bunu şimdi Aleyna biraz çok pişmiş seviyor. O yüzden 5 dakika bir yerine, diğer sonra döndüreceğim. 5 dakikada diğer tarafına bakın şimdi. Üf.
Ay.
Ah, harika bir ses. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor bu ses. Şimdi 20 dakikada 5 dakika olunca çevireceğim. Sonra bir 5 dakika daha bekleyeceğim Aleyna için. O sırada zaten pilav bitmek üzere, salatamız bitmek üzere. Aleyna yerken de kendiminkini yapacağım. Ha bu arada ilk 5 dakika bittikten sonra kuşkonmazları da koyacağım. Hatta şimdiden kuşkonmazları yapalım. Kuşkonmazlar için bunlar yeter. Hem hayatım bir ışığı alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şöyle keseyim.
Evet.
Evet. Tamam. İyice yağlayalım. Şöyle. Bunlar için ekstradan bir yağ koyabilirim. Aynı baharatlama şeyini bunda da kullanıyorum. Yine tuz.
Ha, sen onu da baharatlıyorsun.
Tabii tabii. Sen geçen yedin, beğendin.
Evet, çok beğendim.
Evet. Baharatladık. Biraz da kekik. Aleyna Hanım kekik seviyor.
Yakışıyor ama gerçekten yemeğe çok yakışıyor.
Biraz daha tuz atıyorum şimdi.
Sana çok dokunmasa ben pul biber falan da çok seviyorum yemeklerde.
Yok, ben pul biber falan benim işim olmaz.
<laughs> Bizi bozar.
Aynen. <laughs> Şimdi buna biraz daha fazla tuz atmaya çalışın eğer yapmak istiyorsanız. Şu an 2,5 dakika oldu. Ben 2,5 dakika sonra bunları atıyorum. Nasıl gidiyor hayatım salata?
Vallahi güzel gidiyor. Soğan da ekleyeceğim. Sonra soslayacağız. Çoban salata klasik.
Aynen. Ya aslında dediğim gibi hani bir et, bir kuşkonmaz çok rahatlıkla doyurabilecek düzeyde, bir de salata var.
Benim oburluğumu daha fazla.
Aynen, bir de şöyle bir artık Amerikan salatası mı Rus salata mı dersiniz. Herkes farklı bir şey söylüyor.
O patates salatası gibi ama daha çok.
Diyorsun.
Aynen güzel benziyor.
Bilmiyorum. Bir de pilav var. Ben pilav çok fazla yemem. Bugün bu arada yılbaşı günü, yani yarın 1 Ocak 2023. Herkesin yeni yılını da buradan kutluyoruz.
Evet.
<laughs> <laughs> Sen çekiyor mu bilmiyorum da.
Kutlu. O beni çekiyor.
Biraz aşağı tuttum ki rahat gözüksün.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar olsun inşallah.
Aynen. Hepimizin inşallah.
Bol paralı. <laughs>
Bol, aynen. Öncelikle sağlık, hele ki Amerika'da.
Kesinlikle <laughs> aynen öyle.
Şimdi bir şey diyeceğim de denk gelirim falan filan. Neredeyse iki sene oldu.
Neye?
Türkiye'deki gibi hiç hastalanmadım burada.
Ay Allah korusun. Sen lütfen yani söyleme.
<laughs> Hastanede hiç işim olmadı.
Sen dile getirme aynen.
Değil mi?
Çok şükür de.
Tamam. Çok şükür, çok şükür. Sen dikkat et. Bıçak galiba biraz şey kesiyor.
Sen beni inceleyince bana geliyorlar ya, ben o yüzden şu an öyleyim.
Tamam, peki ben bakmıyorum.
<laughs>
3 dakika, 2 dakika sonra atıyorum.
Yani Kubilay'la evlendik. Artık 4 seneyi geçti. Ve ben hala heyecanlanıyorum.
Hı hı.
Yani sen bana bakınca, <laughs> izleyince hala çok heyecanlanıyorum. Yapamıyorum yani o işi. Tamam bak. <laughs>
Sakin ol karıcığım lütfen. İşine bak. Hadi canım, hadi.
Hadi anam.
Bu kadar yorma kendini. <laughs>
<laughs> Ay pilavı karıştırsaydın ya. Senin elin temiz mi? Pis mi? Islak mendil versem sana.
Versene. Çok hafif bir yağ bulaştırdım da.
Bitmedi. Aa bitmiş o. Ne yapıyorsun aşkım?
Sen nasıl koyuyordun?
Ne yapıyorsun? Aşkım ne yapıyorsun? <laughs> Gerçekten merak ediyorum.
<laughs> Bir dakika. <laughs> Sen nasıl koyuyordun?
İşte montajlarken inanılmaz eğlenecek.
Şöyle.
Galiba Allah'ım yarabbim. <laughs>
<laughs> Ne yapacağımı söyle.
Tamam doğru ama niye parçalıyorsun?
Tam parçalayacağım ki açıyorum işte, bölüyorum.
Tamam aşkım.
Allah'ım ya Rabbim. Nerede?
Kapağını <laughs> iyice gerdir onu, dur.
Allah'ım sıcak.
Ben yardımcı olayım.
Tamam.
Pilavı da içine sok ki pilavın.
Dur. Allah kahretmesin.
Aşkım ama böyle bir şey yok ya. Tamam. <laughs> Aç şunu. Ben yapacağım. Tamam mı? Bak.
Tamam sen yap. <laughs>
<laughs> Yani iyi ki bir şey rica ettim ya. Bu bir.
Ha bak işte bilene yapacak söyleyeceksin ya. Bu ne?
Tamam öğren bir dakika ne oldu?
Aşkım çabuk çabuk şey kuşkonmazları koymam lazım.
<laughs>
Evet, bir steak nasıl yapılmaz?
MasterChef yemin ederim zamanla <laughs> yarışıyoruz.
Dur. Of.
Onu böyle bıçakla biraz içi de pis.
Hayır hayır, dokunulmaz. Hiç hiç anlamıyorsun hiç.
<laughs> Aa tabak çıkarmadık dur.
Tabii ki.
Ha çevirdim bir daha pişireceğim değil mi?
Evet.
Doğru.
Şimdi 5 dakika daha. Kuşkonmazlarımızı da koyalım. Kuşkonmazları şöyle etrafına.
En son lavaşı da üstüne koyarız böyle.
Evet. 5 dakika daha. Hı, tamam.
Aşkım yer misin? Bir domates şunu da doğrayayım mı? Çünkü ikisi fazla olacak. Sanki oldu bu ya.
Ay yeter ya. Çok da değil.
<laughs>
<laughs> Sen istersen dik onları. <laughs>
Neyse dur bu. <laughs> Aşkım ya.
Tamam şimdi ben kendi steak'imi soslayacağım.
Soğan değil.
Evet, sen tabağını çıkar bu arada hayatım. Sen birazdan bitecek senin işin çünkü sen yiyebilirsin.
Seni var ya mahvedeceğim onu. Bugün 500. kez kalkıyorum.
<laughs> İşin ne hatun lütfen.
Şimdi.
Kadın yerini bilecek o kadar.
Ay. <laughs> Böyle bir adamla evlendim şu an düşünemedim. Al bunu sen.
Ben ne yapayım bunu? Kendim için mi?
Aşkım bana da koyacaksın ya, tabak dedin ya bana.
Ha tabağa doğru. Şey yapacağım. Tamam.
Kafasını güzel.
Şöyle etimizi alalım. Evet, diğer steak'imizde. Aa, bir tane kuşkonmaz kalmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani şöyle bol bol zeytinyağı değil arkadaşlar. Bakın sıvı yağ. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Lütfen.
<laughs>
Evet.
Tır videosu diye açıp et izleme şoku. <laughs> Ben yemek videoları izlemeyi bu arada çok seviyorum.
Ya enteresan bir şekilde yemek videolarını izlerken tekrar tekrar böyle izleyesi geliyor.
Doğru. Bu biraz da senin iştahlılığından da kaynaklı.
Yo, ben açken de tokken de izliyorum, fark etmez. Fark ederse tır çarpsın.
<laughs> Tövbe tövbe.
Tır çarpmasın. <laughs>
Ne biçim konuşuyor aşkım? Ay bana yine geldi. Benim nefesim daralmaya başladı.
Bu da tamam neredeyse. Ben az pişmesi seviyorum. O yüzden 4-4-8 dakikadan pişireceğim. Belki 3-3 de olabilir.
Kaç dereceden pişiriyorsun?
390. Yani air fryer derecesi 390.
Evet.
Bunu ilerleyen zamanlarda döküm tava alarak <laughs> müsait bir zaman artık evde mi yaparım, başka bir yerde mi yaparım bakacağız. Evet, son 2 dakika. Hazır mısın?
Hem de nasıl?
Et çok güzel gözüküyor. Şuna bakar mısınız? Şaheser.
Ağzım sulandı.
Salatamıza bakalım.
Daha soğanını eklemedim.
Soğanımız eksik. Evet, zeytinyağı var.
<laughs>
Zeytinyağı çıkarmayı unutmuşuz. Ona zeytinyağı dökelim.
Ben sıvı yağını daha çok seviyorum.
Sıvı yağ mı? Tamam.
Nedense daha çok seviyorum.
Peki öyle olsun.
Soğan var ya, soğan, sarımsak, yani içine girdiği şey o kadar çok güzelleştiriyor ki.
Evet, bugün ayrı yatıyoruz.
<laughs> Sanki sen yiyorsun tek.
<laughs> Hayır ayrı da nerede yatacağız?
<laughs> Ne ben bir dakika onu diyeceğim. Salona mı atacaksın? Ne yapacaksın yani? <laughs> 3 metrekare yerdeyiz.
Tamam, bu yeter. Of, bak fazla bile pişirmişim, görüyor musun?
Oy. Ben severim, severim.
Şuna bakar mısınız? Şu nedir ya? Abi bu nedir ya? Baba bu ne ya?
Şafak Sezer gibi konuşuyorsun.
Beni bitirdin be. Bizi bitirdin be oğlum. İlk ben mi yesem? <laughs> Şaka yapıyor.
<laughs> Şaka şaka gülüyor.
Şaka şaka. Evet aşkım, al istersen bunu önüne.
Hepsini bana niye koydun kuşkonmazların?
Bunlar senin. Ben kendim ayrı yaptım.
Hayır, ben o kadarını bitiremem.
Tamam, onları ben ayrıyetten yerim. Sen bak suyuna bak, üstündeki suyu görüyor musun?
Tamam bitir. Aşkım ya içim gitti sen.
Harika ya. Bir dakika.
Alıyorum.
Tamam al. İki tabak mı? Tamam. Şimdi. Ay, ay.
Evet.
Şimdi bunu arkadaşlar, bunu 4 dakika, 4 dakika 3 dakika yapacağım hatta.
Hayır.
Bir 4 dakika bir 3 dakika yeter.
Dedim.
Yine kuşkonmazlarımız. Kuşkonmazları komple bitireceğim. Mesaj geliyor, dalgınlığıma geliyor, mesajlara bakıyorum. Evet, kuşkonmazlarımızı kesiyoruz. Yağ yeter artık, yağ kullanmayacağım. Bu arada şeyimiz az kalmış, sıvı yağımız.
Biraz da kekik. Aşkım bir kes bakalım. Dur bir keseyim bir. Ver bana bir şey. Bunun bir kesiş şekli var. Suyun akacağı yöne doğru kesmeniz lazım.
Kesme tahtasına kessen çok daha rahat kesersin. Şimdi o kayacaktır yüksek.
Ama ben o olayı tam bilmiyorum. Onu da öğren. Abi şu suyu var ya. Neyse şu suyu değil de şuraya doğru. Su herhalde böyle akıyordur. Ne bileyim. Tutam da tutamıyorum. Evet. Şuna bakar mısınız? Ne güzel pişmiş.
Ay.
Harika pişmiş.
Ben artık pilavımı da koymak <laughs> istiyorum yanına.
Bu çok pişmiş. Yani bu senin tam sevdiğin gibi güzel olmuş.
Tam benim istediğim gibi.
Ben az pişmiş seviyorum. Zaten antrikot da aslında pişmiş yenmez. Ama bizim hatun tabii az pişmiş yenir antrikot.
Allah Allah. Vallahi ben
Öyle bir hani etin şeyi o yönde değilmiş araştırdığıma göre.
ilginç.
Evet. Güzel. Şimdi
Bu kuşkonmaz bana fazlaydı.
eti çevirmedik. İlk yapmamız gereken şeyi en son yapıyoruz. Evet. Tamamdır. Onu bir 4 dakika bekleteceğim bu sefer. İstediğim şekilde bitebilir 4 dakika sonra. Evet arkadaşlar, şimdi bu ortalama 3,5 dakika sürdü.
Oy.
Harika değil mi? Şöyle bir şey fotoğrafı. Ne o? Nasıl gözüküyor?
Vallahi güzel gözüküyor. Şu bıçakla da hafif kaldır bakayım onu.
Oh.
Aman dikkat et. <laughs>
Evet arkadaşlar, böyle oldu. Bunu hiç uzatmadan.
Bu arada pilavları da koyduk o sırada.
Aynen. Şimdi alalım steak'imizi. Bu az pişmiş bir steak. Üf, paramparça oluyor alırken. Gördüğünüz gibi şimdi birazdan şey yapacağım. Keseceğim. Ben yanına kuşkonmaz seviyorum. Dediğim gibi siz farklı şeyler yapabilirsiniz. Tamamen kişinin kendisine kalmış. Bir anda da aşçı oldum ha.
Evet yani. Bu arada onu koyduktan sonra fişi de çeksene. Pilav yöntemimle bu arada o hafif lapadan normal gayet tane tane pilav oldu.
Evet. Şimdi şöyle yağlı bölümünden en sevdiğim.
Evet şöyle.
Tam tam az pişmiş. Çok güzel. Ama bıçağımız o kadar kötü ki kesmiyor.
Yani aslında tabak plastik olduğu için hayatım kayıyor yani ister istemez.
Hı hı. Evet.
Çatal da gerçek şey değil.
Gördüğünüz gibi. Tam az pişmiş.
Evet tam senin istediğin gibi olmuş.
Aynen.
Ama bir tık daha mı pişirseydin acaba?
Hmm.
Nasıl yiyorsunuz? Bana çok garip geliyor. Ben çok pişmiş seviyorum. İçi gitti Allah'ım. Nasıl? <laughs> O zaman görüşürüz. <laughs> Aşkım ben hiç daha yiyemedim. Canımı nasıl çektirdi şu an anlatamam.
Bunu yerken konuşmak buna saygısızlık olur.
Ben de yiyeceğim.
Öyle olmuş yani. Tam istediğim gibi.
Hı hı.
Harika.
Hmm.
Güzel mi? Beğendin mi sen de?
Hı hı.
Keşke seni de çeksek ama sen yemek yerken şey yapmayı pek sevmiyorsun.
Evet.
Tamam. Videoyu kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok güzel yaptın.